Hepiniz hoş geldiniz. Bugün paraya bakış açımızı kökünden sarsacak bir konuyu masaya yatırıyoruz. Nakit akışı kadranı. Şöyle bir düşünelim. Paranız sizin için mi çalışıyor yoksa siz hayatınızı para için çalışarak mı geçiriyorsunuz? İşte bu basit ama o kadar da derin soru bugün konuşacağımız her şeyin temelini oluşturuyor. Robert Kiyosaki'nin zengin babasının bu sözü aslında her şeyi özetliyor. Düşünsenize, para kazanma ve insanları sizin için çalıştırma sanatını öğrendiğinizde gerçekten önemli olan şeylere odaklanmak için özgür olursunuz. Ailenize, hobilerinize, tutkularınıza. İşte bugünkü analizimizde bu özgürlüğün peşine düşeceğiz. Ama görünen o ki bu hedefe giden yol iki bambaşka felsefeden geçiyor. Her şey Kiyosaki'nin o meşhur hikayesiyle başlıyor. Biliyorsunuz, biri çok iyi eğitimli ama hep parayla boğuşan yoksul babası. Diğeri ise okuldan ayrılmış ama finansal olarak çok başarılı zengin babası. Bu iki babanın tavsiyeleri geceyle gündüz gibiydi. Gelin bu iki zıt felsefeye bir bakalım. Yoksul babanın felsefesi çok tanıdık. Para için çalış. Yani iyi bir okula git, güvenli bir iş bul, maaşını al ve riskten uzak dur. Zengin babanın felsefesi ise tam tersiydi. Paranın senin için çalışmasını sağla. Yani parayı bir çalışan gibi gör ve onu işe koştur. İşte nakit akışı kadranı tam da bu iki farklı dünya görüşü arasındaki uçurumu anlamamızı sağlayan bir araç. O zaman hadi bu farklı para kazanma yöntemlerini bize gösteren o meşhur çerçeveye, yani nakit akışı kadranına daha yakından bakalım. Evet, işte karşınızda o meşhur kadran. Bunu finansal dünyada nerede durduğunuzu gösteren bir pusula gibi düşünebilirsiniz. Aslında çok basit. Gelirin nasıl elde edildiğine dair dört farklı yolu, dört farklı zihniyeti gösteriyor. Şimdi bu dört bölüme, yani E, S, B ve I'ya teker teker bakalım. Sol üstte E var. Bu employee, yani çalışan demek. Çoğumuzun bildiği, aşina olduğu yer. Bir işiniz var, zamanınızı ve yeteneğinizi bir başkasına veya bir şirkete veriyorsunuz, karşılığında da maaş alıyorsunuz. Hemen altında solda S var. Bu da self-employed, yani serbest meslek sahibi, kendi işinin sahibi olanlar. Mesela özel muayenehanesi olan bir doktor, bir avukat ya da küçük bir dükkan sahibi. Evet, patron sizsiniz ama makine de hala sizsiniz. Yani siz çalışmazsanız para akışı da durur. Şimdi sağ tarafa geçiyoruz, işlerin renginin değiştiği yere. B kadranı business owner, yani iş sahibi. Buradaki en kritik fark şu, sadece bir işe değil, tıkır tıkır işleyen bir sisteme sahipsiniz ve o sistemde insanlar sizin için çalışıyor. Siz tatile çıksanız bile sistem çalışmaya ve para üretmeye devam ediyor. Ve son olarak sağ alttaki I kadranı, investor, yani yatırımcı. İşte burası paranın tamamen sizin için çalıştığı yer. Geliriniz aktif bir çabadan değil, paranızın yaptığı yatırımlardan, hisse senetleri, gayrimenkul vesaireden geliyor.
Para sizin için daha fazla para kazanıyor. Peki, şimdi bir an için duralım ve dürüstçe kendimize soralım. Sizin gelirinizin büyük bir kısmı hangi kadrandan geliyor? Bu haritada kendinizi tam olarak nerede görüyorsunuz? Bu sorunun cevabı çok önemli çünkü finansal geleceğinizin rotasını belirliyor. Şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz. Kadranın solu ve sağ arasındaki o temel ayrıma. Bu sadece nasıl para kazandığınızla ilgili değil, aynı zamanda hayattaki en temel değerlerinizle ve dünyaya bakış açınızla ilgili. Bakın, sol tarafın, yani çalışanlar ve serbest meslek sahiplerinin temel değeri güvenliktir. Garantili bir maaş, sigorta, öngörülebilir bir gelecek. Sağ tarafın, yani iş sahipleri ve yatırımcıların temel değeri ise özgürlüktür. Kendi zamanını kontrol etme ve finansal bağımsızlık. Güvenlik mi, özgürlük mü? İşte bütün mesele bu. S kadranındaki birinin zihniyetini özetlemek gerekirse mottomuz şu olurdu. Bu işi benden daha iyi kimse yapamaz. Bu aslında hem bir güç hem de bir tuzak. Kontrolü elinde tutma ve mükemmelliyetçilik isteği büyümeyi engelleyebiliyor. B kadranındaki birinin zihniyeti ise tam yüz seksen derece farklıdır. Benden daha iyisini yapması için birini işe alabilecekken neden kendim yapayım ki? Bakın, buradaki odak noktası kişisel beceri değil, doğru insanları bulup harika bir sistem kurmak. Bu zihniyet farkını en iyi anlatan hikayelerden biri Henry Ford'unkidir. Bir duruşmada ona cahil dediklerinde Ford masaya vurup "Masamda bir düğme var. Bastığımda her konunun uzmanını buraya getirebilirim. Onlar cevapları bilirken ben zihnimi asıl önemli iş için, yani düşünmek için kullanıyorum" demiş. İşte bu tam bir B kadranı zihniyetidir. Ve işin bir de çok pratik bir boyutu var. Oyunun kuralları her iki taraf için aynı değil. Kadranın sağ tarafındakiler, yani iş kuranlar ve yatırım yapanlar yasal olarak ciddi vergi avantajlarından faydalanır. Neden mi? Çünkü sistemler istihdam yaratanları ve ekonomiye para akıtanları bu şekilde teşvik etmek üzere tasarlanmıştır. Peki, tamam. Diyelim ki hedefimiz özgürlük ve sağ tarafa geçmek istiyoruz. Bu yolculuk nasıl başlar, nereden başlamalı? Şunu aklımızdan çıkarmayalım, bu yolculuk yüzde doksan oranında duygusal ve zihinsel, sadece yüzde on oranında teknik bir meseledir. Yani bu sadece yeni bir strateji öğrenmek değil, bu parayla ilgili en derin inançlarımızı, korkularımızı ve alışkanlıklarımızı değiştirmekle ilgili. En büyük savaş dışarıda değil, kendi içimizde. Sağ tarafa giden yolda atabileceğimiz üç somut adım var. bir. Finansal okuryazarlığa öncelik verin. Paranın dilini öğrenin. iki. Kendi nakit akışınızın efendisi olun. Nereye ne kadar para gidiyor bilin ve kontrol edin. Ve üç. Sistem kurmayı veya hazır bir sistemi satın almayı öğrenin. Bazen en akıllıca yol tekerleği yeniden icat etmek yerine işleyen bir sistemi, mesela bir franchise alıp onu daha da iyi hale getirmektir. Ve bu analizimizi sizi düşünmeye itecek o en önemli soruyla bitirelim. Siz şu anda hangi kadrandasınız ve daha da önemlisi gerçekten nerede olmak istiyorsunuz?
Bu sorunun cevabı belki de finansal geleceğinizi yeniden yazacağınız yolculuğun ilk adımıdır.